Evet arkadaşlar, başka bir kompozisyon ögesi de bütünlük. Bütünlük aslında başlı başına bir kompozisyonda e, kuraldır da diyebiliriz. Yani bütünlükten kastımız şu. Bir fotoğraf kompozisyonu oluşturuyorsunuz veya fotoğraf kompozisyonu zaten orada. Yani pasif düzenleme yoluyla siz onu kareleyeceksiniz. Bütünlük ana ilgi odağının etrafındaki diğer şeylerin toplanmasıdır diyebiliriz arkadaşlar. Yani fotoğraf karesinde bütünlüğü bozan bir şeylerin olmaması gerekir. Örnek veriyorum, bir çoban sürüsünü güdüyor. İşte onun yanında bir tane amca çay demlemiş, içiyor, konuyla alakası yok. Veya işte oraya gelmiş bir simitçi simit satıyor. Diyeceksiniz ki yani e, koyunlar otlarken o simitçinin orada ne işi var gibi bir olaydır bu. Konunun bütünlüğünü, anlamını bozan cisimlerin konu içerisinde olmasını istemiyoruz arkadaşlar. Zaten sadelik unsuruna uyduğunuz an fotoğraf kendiliğinden e, bu bütünlük unsuruna doğru sürüklenecektir. Eğer siz fotoğraftaki ana ilgi odağını, yardımcı unsurların sayısını az tutarsanız, sadelik prensibine uyarsanız bütünlük kendiliğinden ortaya çıkmaya başlayacak. E, bütünlüğün var olması e, fotoğrafın anlatımında da bir kolaylık sağlar. Seyrinde de bir kolaylık sağlar. Yani fotoğrafı izleyen kişilerde şöyle bir şey olur. Ya bu fotoğrafa baktığımızda evet, bu fotoğraf belli. Yani ana ilgi odağı belli, yardımcı unsurlar belli. Konudan anlayan anlamayan herkes için fotoğraf ortadadır, apaçık, belirgindir. Bu belirginliği ortaya çıkaran şeylerden birisi de bütünlük arkadaşlar. Bütünlük unsuruna dikkat ederseniz, sade fotoğraflar çekerseniz kompozisyonunuz sizin açınızdan hem daha başarılı olur hem de fotoğraflarınızı izleyen insanlar e, anlatmak istediğiniz, vermek istediğiniz mesajı çok daha rahat algılarlar. E, şimdiden başarılar diliyorum. Hoşça kalın.